Merhaba arkadaşlar, Tahoma Soruyor kanalına hoş geldiniz. Bu videoda emojilerden Manifest şarkılarını tahmin etmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce eski videolarımda yorum yapan kişilere teşekkür etmek istiyorum. Siz de videoda gözükmek istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İlk soru, bu şarkıyı tahmin et bakalım. Zamansızdık.
Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız, yetmiyor.
Hemen yenisi geliyor. Bunu bildin mi? Outro.
Kazanmalıyım, söz verdim eski kendime. Yalnız hissettiğimde hatırla.
Peki bu şarkıyı hatırladın mı? Zehir Motive Remix.
Parlamaz bizim gibi, parlamaz bizim.
Et, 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 et beni tehdit para pa.
Hadi bakalım, bu hangisi? KTS.
Yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna.
Hangisini seçersin?
Seni mi geceleri arıyor olmuyor. Let's go. Seni mi geceleri arıyor olmuyor.
Yorumlara yazmayı unutma. Bunu bilenler var mı? Hayır I Did Remix.
Hayır, peşimdesin. Yeah. Ne haldesin, şansın.
Pop, sıradaki. Snap.
Sana alkış yok anca finger snap, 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 snap.
Çabuk düşün, bu şarkı ne? Arıyor.
Seni mi geceleri arıyor olmuyor.
Remix severler için geliyor. Rampapapam. Hangisini seçersin?
Yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun.
Yorumlara yazmayı unutma. Evet, sıradaki.
Outro Extended versiyon.
Kazanmalıyım, söz verdim eski kendime. Yalnız hissettiğimde
Enerjiyi yükselt. Bu hangisi? Durma.
Durma, saklama hislerini tutma, karış.
Sanki bu basit bir soru. Zehir.
Parlamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Çok tanıdık geliyor, değil mi? Hayır.
Hayır, peşimdesin. Yeah. Ne haldesin, şansın.
Hangisini seçersin?
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim.
Et, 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 et beni tehdit para fa.
Yorumlara yazmayı unutma. Dikkat, biraz zor olabilir. Yaşanacaksa.
Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun.
Remix vakti. Bu hangisi? Arıyor Zeki Arkun Remix.
Tenimi geceleri arıyor onu.
Final sorusu. Büyük kapanış. Manifest.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash.
Tebrikler, quiz'i tamamladın. Kaç doğru bildiğini yorumlarda yazmayı unutma. Eğer eğlendiysen, zil ikonuna tıkla ki yeni quizlerimizi kaçırma. Tahoma sana yeni bilmeceler hazırlıyor, bir sonraki videoda görüşürüz.